Dijisen Studio. İyi seyirler diler.
Bazı aşklar sessiz başlar ama kalpte fırtına koparır. Ben seni ilk kez görmeden sevdim. Bülent, siz çok yakışırsınız dediğinde gülümsedim. Ama sonra fotoğrafını gördüm. İçimden bir ses, işte bu dedi. Ben Mersin'deydim, sen Isparta'da. Aramızda yollar vardı. Ama kalbim sana çoktan gelmişti. Mesajlaştık, konuştuk. Sonra sesini duydum ve anladım. Bazı sesler insanın kaderi olur. Ama yetmedi. Ben seni ekranda değil, yanımda istedim. Mersin Marina'da ilk kez buluştuğumuzda ikimiz de çekingen ama çok gerçekti her şey. Göz göze gelince dünya sustu. Sanki yıllardır tanıyordum seni. Sahilde yürüdük, içimizi döktük ve ben o an karar verdim. Bu kadını hayatımın yarımı değil, tamamı yapacağım. Sonra teknede, gün batımında sana en güzel soruyu sordum. Benimle ömür olur musun? Sen evet dediğinde benim içimde bir ömür başladı.
Gülüşünde bir şey var, saklansam orada bir dakika belki
İyi ki varsın Hacer. Sen benim en güzel nasibimsin.